Bugün sizler birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda kim var sizce?
Kimse yok falan.
Yağız var.
Merhaba arkadaşlar.
Koronavirüs olduğu için biliyorsunuz.
Bende yok, hayır bende yok. Koronavirüs var dünya.
<laughs> Arkadaşlar bugün böyle aynı rengi bulmaca oynuyoruz bu arada, kusura bakmayın.
Allah onun Color Crazy yani renk çılgınlığı diye bir oyun.
Evet. Ben bir reset yapayım arkadaşlar.
Pislik lan bu adam.
Adam resmen iyi oynuyor arkadaşlar.
Adam beni takip etmekte kral oldu.
Söyleyeyim, şu adam bakın. Arkasında çanta olan adam değil. <laughs> Evet.
Arkasında çanta olan benim. Kıyafetimi değiştirdim.
Şu. Ya aynı yere gidiyorlar.
Hayır, hayır.
Mavi saçlı olan bir tanesi.
Abi.
Gördünüz, o kazandı.
O kazandı. Ben Wizard'ım arkadaşlar. Bakın ben buyum, ben buyum.
Bu.
Selamun aleyküm. Hangisi?
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Bu, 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 bu. Buldum, buldum.
Bakın bunun burada üstte verilen rengin aynısını burada bulmaya çalışıyoruz.
Oy.
Eğer bulamazsak yeniliyoruz.
Kör değiller arkadaşlar bence.
Bilmem. Belki de bilmiyor olabilir bu oyunu.
Oha.
Arkadaşlar Yağız bunu baya baya alıştı.
Arkadaşlar.
Ay, araştırdı.
Evet.
Bakın şu Yağız.
Yani oyun araştırırken bunu buldum.
Şu. Şu. Bak bak. Bakın şurada duruyor. Nerede doğacağım?
Lapitelo.
Arkadaşlar bir daha göstereyim size Yağız'ı isterseniz.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bu aralar video gelmeyebilir çünkü
Düştüm. Aa düşmedim. Oha lan. Kazandım.
evet kazandı, bakın orada.
Kazandım mı?
Evet. Üstte de bir yazı gelecek şimdi.
Bir dakika. Kim var?
Kazandı. Bana ne?
Kazan. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Kazanmadı.
Herkes düşmüştü.
Evet.
What?
What? What? What?
What the hell?
What? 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 What?
Oh no. Oh no.
Yağız bulamadım.
Düştü.
Bulamadım. <laughs> Düştüm.
Herkes düştü.
Hiç kimse kazanamadı.
Oh my god.
Of.
Of. 40 winlik bir adam gelmiş Başak, 40 win.
Ona da deniliyor ki oh my god. Aman sen 40 bin mi?
40 win win.
Ha, win.
Win almış. Ah Başak düşmeseydin be.
40 bin. Arkadaşlar 40 tane kazanan birisi var bunu oyunu.
Uf.
Bir tanesi 30.
Oo Başak son anda.
Yağız gördüğünüz gibi 7 kere kazandı.
Olamaz mı arkadaş?
Hadi Yağız hadi. Bakın şu. Tam önümdeki. Dönüyordu. Gidiyordu.
Evet gittim gittim.
<laughs>
Onunla kalmasaydım iyi olurdu. Zaten kimse kazanamadı.
Arkadaşlar herkes düştü, hiç kimse kazanamadı.
Aynen.
Ya ben diyorum, sen neden?
Başak bu arada açıklamaya benim kanalımın ismini de koyuyor.
Evet bu arada Yağız'ın kanalını da buradan takip edebilirsiniz.
İnşallah. Düşmedin mi? Düştün çünkü.
Aşağıdaki like
Açıklama.
açıklama kısmından Yağız'ın kanalını da görebilirsiniz.
Arkadaşlar son anda.
Evet. Yağız'ı görüyorsunuz.
Arkadaşlar Crow adam, Crow adam yazıyorsunuz. Çıkmayabiliyor. En aşağı böyle kaydırın kaydırın bayağı bir.
Çünkü bazen zor çıkıyor arkadaşlar. Yağız'ın kanalını ben baya baya zor aradım, gördüm.
Ama abone oldu.
Arkadaşlar bu tur bitsin, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar turu bitirdik ve geldik.
Şimdi ben neden gelmedim mi?
Selamun aleyküm. Gel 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 gel.
Aleyküm selam. Boş ver.
Oo düştü. Altın altın altın. Hadi.
Uf.
Of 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 of.
Arkadaşlar son anda geldim. Bu videoyu çekeyim.
Oo.
Siz de görün.
Şu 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 ben buldum.
<gasps> Değilmiş arkadaşlar.
Allah senin.
Yağız'ı izlemek istiyorsanız buradan.
Ulaşabilirsiniz. Aa, bu. Son an, son an.
Arkadaşlar adına bakmayın siz yani. Onun adına bakmayın. Onun adı hesabı yani değil. Crow adam onun hesabı.
Evet. Of Başak iki kişiyiz.
Hadi kazanırsın. Şu kelebeksiz olan Yağız.
Baba buldum. Ha.
<laughs>
Ah. Hadi ya.
İkiniz de düştünüz. Hiç kimse kazanamadı.
Oha adam 160'lık. Bir tanesi bak girdi oyuna girdi.
Oha.
Gördün mü? Bu kesinlikle bu.
O değilmiş. Son anda geldim.
Hayır.
Bu.
Hangisi?
Umarım.
Oy baba.
Bir kızın yanındasın. Burada.
Bu ikili inşallah.
Bu. Yağız bu.
Başak Allah senin cezanı vermesin.
Değilmiş.
Bas bilmem ne kazandı arkadaşlar.
Evet. Bast 54 54 54 kazandı. 3 tane 54.
54 54 54. Ne gerek var arkadaş, biz anlamıyor muyuz?
Hayır. Hayır.
Ya abi ya oymuş.
Son anda atladım biliyor musun? Arkadaşlar siz de gördünüz.
Kaç dakika oldu ya?
4 dakika. 5 dakika.
Arkadaşlar bu arada kanallarımıza abone olursanız çok
Mutlu oluruz.
seviniriz.
Evet. Ben kaldım bu arada. 2 kişi kaldık arkadaşlar.
Bundan sonra son 5 tur falan oynayalım. Ya da çok fazla oynayalım. Arkadaşlar bunun devamının gelmesini istiyorsanız 2 like atın.
Arkadaşlar ya.
2 like. 2 like bize yeter bence. 3 like olsun mu? İnşallah 3 like gelir.
1000 like de gelsin lütfen. Son anda ucunda duruyordum.
Başak bir şey diyeceğim. Bence bu turu kes çünkü çok fazla uzayacak.
Evet. Uzun kesmiyoruz arkadaşlar. Geldik. <laughs>
Başak, ikiniz de düştünüz değil mi?
Evet. İkimiz de kazandık.
Hangisi? Hangisi? Hangisi?
Bu diye tahmin ediyorum. Bu değilmiş arkadaşlar.
Anan, anan düştük.
Bu tür biz.
Hepimiz düştük.
Evet arkadaşlar geldik.
Tamam.
Hiç kimse kazanmadı. Yukarıda yazıyor zaten.
There were no winners. Yeah.
Evet, Yağız'ın İngilizcesi çok.
İngilizce. Ya
Arkadaşlar bu turu bitirip geliyoruz.
hayır bu
Arkadaşlar kararımız tamamen diğer turu çıkmak.
diğer turları yani oynayacağımız turları tamamen çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü çok sıkıcı oldu.
Arkadaşlar ben bunun üstüne çıkabiliyorum. Bakın.
Aynen.
Çıktım ve düştüm ama.
Aferin.
Ay. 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 Ay.
Oğlum patlatma şu sakızı.
Ağzımda sakız yok. Ben yapıyorum.
Harbi mi?
Düştük.
<gasps> Nasıl değil? Arkadaşlar bu turu izleyin bari, biz düştük ama. Değil mi?
Ay haş, erkeği tutuyorum.
Ben de kızı.
Ana kız kazandı. Arkadaşlar nasılsınız?
<laughs>
İyisiniz yoruma kalp atar mısın yazın. Başak kalp atmayı sana göstereyim mi istiyorsan?
Biliyorum biliyorum. Arkadaşlar
Oh.
altta açıklama kısmında lütfen Yağız'ın kanalında bakın.
Düştüm. Yok. Yorum. Ay yoruma da Ananı satayım.
Yorum değil. Arkadaşlar zaten bir kişi, ay iki kişi kaldı. 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi.
Vay be.
2, 4.
Kaç kişi kaldı? Yok be. Ha.
2, 4.
6 8.
Yok. 2, 4. Evet 4, 4.
Başak.
Heh.
Çocuk olmacaya girelim sonra. Videosunu çekeriz. Yarın.
Gireriz.
Yarın mı çeksek bugün mü?
Yo, bugün de çekebiliriz. Arkadaşlar vaktimiz varsa bugün belki çocuk...
Benim 2200 param var arkadaşlar.
Bir dakika söyleriz onu. Benim kaç paraydı?
1300.
1300 geçti be.
1350 falan.
Bilmiyoruz valla. Arkadaşlar bugün girip çekeriz ama bu videoyu kesip gideceğiz.
Yarın koyalım videoları, çünkü çok geç olur.
Saat 12. Yatağa kon 12. <laughs> Nasıl bir espriydi?
Saat 10 yatağa 10.
Aslında gerçeği öyle. <laughs> Yukarıda gördüğü gibi öyle birisi kazandı. Bir şey bir şey bir şey.
Oğlum sosis pembesi bu.
<laughs> Ben kazandım.
Ha.
Yani ben duruyorum. Demek olsun.
Has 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 has.
Arkadaşlar bu videoyu durduralım burada, sonra geliriz.
Hayır. Has şu.
Evet arkadaşlar geldik videomuzun sonuna dermişim.
Oha Başak, senin kandırma.
Bu bence.
Of. Adamı öyle bir fake attım ki.
Evet. Bayağı kişi düştü yalnız arkadaşlar.
LGG my bro.
Yağız ben buldum. Yağız düştü. Lütfen. Bu bence arkadaşlar.
Hadi be.
Yes! <gasps> İki kişi kaldık. İki kişi.
Başak bu maçı alırsan sana söz telefon.
Telefon mu?
Dermişim. <laughs>
Veriyorsun. <laughs> Söz dedin. Arkadaşlar kazanınca da böyle bir şey çıkıyor işte. Karşınıza.
Aa Başak kazandı. Oha lan en köşede. Değil. Aa en köşedeymiş.
Ben buldum. <laughs>
Buldun mu? Aferin.
Arkadaşlar Yağız'la beraber gidiyorum.
Kim geliyor? Albe. Hadi. Düştüler. Of Başak. 5 kişi 6 kişi falan kaldı.
3 orada, 2 biz. <gasps> Anam yarabbim. 9 dakika olmuş. Arkadaşlar bu oyunun ismini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buradan yazıp belki çıkar Roblox'unuz varsa.
Arkadaşlar Yağız bilgisayardan oynuyor. Neden zor oynuyor derseniz bilgisayardan oynadığı için zor olabilir.
Hayır, tabletten bence daha zor.
Yo, kolay. <gasps> Ne oldu? Arkadaşlar gördünüz. Ne olduğunu.
Ne oldu?
Şu beni uçurdu, şu lambalar var ya, şöyle yaptım bir uçurdu.
Başak keşke şu şeye uçsak. Oyun alanına uçsak. Ne güzel olur.
Hangi?
Bence bu turu kes. Bir dahaki... Neyse zaten kesme.
Evet arkadaşlar. Evet bitti.
Bitti bitti, tur bitti anasını.
<laughs>
Evet. Selamun aleyküm aleyküm selam.
Bu bence arkadaşlar.
Buldum.
Hayır o değilmiş ya.
Of Başak.
Arkadaşlar ben bu turu kesmeyeceğim çünkü Yağız'ı izleyelim. Hep bende izlediniz. Yağız en sonda bakın görüyorsunuz zıplıyor şu an. Ay dönüyor. Kesiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Ben girmedim, hemen düştüm.
Arkadaşlar az önceki turda ben kazanamadım maalesef. Başak biliyor.
Bilerek düştüm arkadaşlar. Çünkü dedem geldi. Ben de başlatmak için düştüm.
Onun konuşması duyulmasın arkadaşlar.
Bunun için durdurdum. Pardon arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Yok kesilmez. Kesilir kesilir.
Kazandı galiba.
Evet kazandı. Yine o kazandı. <gasps> Düştüm. Ay ben gittim oradan. Arkadaşlar bazen de zıplamada çıkabiliyor.
Arkadaşlar ya şu zıplamalarının ben... Ay!
Ay, ne oldu kız?
Merhaba arkadaşlar. Evet geldik.
Merhaba arkadaşlar derken ikinci video değil. Arkadaşlar bu tur son olsun.
Hayır bu tur sonu.
Son bir tur daha savaşalım.
Arkadaşlar bu 12 dakika olduğu zaman hemen kapatacağım. Çünkü videonun çok uzun sürmesini istemiyorum. Uzun olunca olmuyor. Yükleyemiyorum. Başka bir video çekmem lazım.
Evet çok şey Adopt Me aslında Başak o çocuk olmacı diyor.
O zaman oluyor. Arkadaşlar bu son turumuz. Sonra belki çocuk olmacaya gireriz.
O Başak aslında çocuk olmacı diyor arkadaşlar.
Sen de çocuk olmaca dedin.
Sen anla diye.
Ne deniyor yoksa? Ay birinciyim.
Adopt Me.
Ya.
Oğlum ya bir türlü düşmüyor.
Arkadaşlar onun da açıklama kısmını da verebilirim o videoda.
Aa kazandılar lan.
Kazandı.
İkisi.
Ana.
Arkadaşlar bence bu son tur olsun.
Bu son tur zaten.
Çocuk olmacada nasıl bir çılgınlık yapacağımı herkes görecek.
<gasps> Değil zannettim bir an. Yağız bu arkadaşlar.
Bu.
Ya sen.
Vay.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz. Ma.
Kanalıma abone olun lütfen. Görüşmek üzere.
Bana da.